Ya Resulallah, bizim başımızda gönderdiğiniz bu komutan namaz kıldırırken dikkatimizi çekti. Genelde ikinci rekatlarda hep İhlas suresini okudu. Ne dersiniz bu konuda? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: Seluhu li eyyi şeyin yasna'u zalik. O adama bir sorun bakalım. Niye böyle yapıyormuş? Ya burada neyi anlıyoruz? Birisiyle alakalı bir hüküm vermeden önce sen niçin bunu yaptın diye sormak gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam böyle dedikten sonra girip soruyorlar. Resulullah soruyor. Siz namaz kıldırırken ikinci rekatlarda genelde İhlas'ı okudunuz. Niçin okudunuz? Bunu Resulullah soruyor diye sordukları zaman diyor ki لِأَنَّهَا sıfetur Rahman. Çünkü İhlas, Rahman olan Allah'ın sıfatlarını, özelliklerini bize anlatıyor. Ve ene uhibbu en akra'a biha. Ben de onu okumayı çok seviyorum. Çünkü her İhlas okuduğumda kul huvallahu ehad, Habibim insanlara söyle, tarafımdan ilan eyle. De ki Allah tektir. Allahu samedü. Allah samettir. Ne demek samet? Herkes ona muhtaç, o kimseye muhtaç değil. Lem yelid ve lem yuled, ne doğmuştur ne de doğurmuştur. Yani ne anne babadır ne de birisinin çocuğudur. Ve lem yekun lehu kufuven ahad, ona hiçbir şey eşit değildir. Evet, Rabbimi bana tanıttığı için bu manayı düşünerek namazların ikinci rekatlarında bunu okuyorum. Bundan dolayı okuyorum dediği zaman Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: Beşşiruhu innallâhe yuhibbuhu. O adama müjde verin, Allah onu seviyor bu amelinden dolayı.